Tekrardan merhabalar herkese. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda Vancouver'daki iş olanaklarından ve bazı meslekler hakkında da bilgiler alacağız. Kanada veya Vancouver'a gelmeden önceki kafamızdaki en büyük soru işaretlerinden birisi iş konusunda oluyor. Örnek veriyorum, ben X işinde çalışıyorum. Vancouver'a geldiğimde bu işi kolayca bulabilir miyim? Veya ben buraya öğrenci olarak geliyorum. Şu iş dalında kendimi geliştirmek istiyorum. Acaba Vancouver bunun için uygun bir yer mi? Bu videoda biraz bunlar hakkında konuşacağız. Ayrıyetten de burada tanıdığım farklı mesleklerdeki tanıdıklarımdan videolar istedim. Onları izleyeceğiz. Öncelikle kendi gözlemime gelirsek normalde aslında çok daha fazla araştırma yapmak istiyordum bu iş konusunda ve daha ayrıntılı bilgi verecektim ama videonun normalden çok daha uzun olacağını düşündüğüm için bir nevi kaba taslak bilgi vereceğim. Öncelikle zaten buraya gelmeden önce Kanada ile alakalı bilgi almaya başladığınızda genellikle duyacağınız ilk şeylerden birisi Türkiye ile Kanada'ya kıyasladığımızda Toronto, İstanbul ise Vancouver, İzmir. Gerçekten de hem coğrafi olarak hem de iş bakımından bu örneklendirmeyi kabul edebiliriz. İstanbul böyle gerçekten de iş konusunda gelişmiş bir yer. Birçok farklı meslekleri yapabilirsiniz. Vancouver ise İzmir gibi. Yani bazı meslekler gerçekten burada çok popüler. Bazı meslekleri burada kolay bulamayabiliyorsunuz. Özellikle de beyaz yaka dediğimiz işler Toronto'ya göre bence çok daha düşük burada. Özellikle de ilk başta belli bir süre masa başı iş belki de bulamayabilirsiniz. Ama burada benim gözlemime göre yine en çalışabilecek mesleklerden ilki yazılımcılık. Özellikle de Amazon gibi, Microsoft gibi birçok teknoloji firmanın bölgesel ofisleri Vancouver'da bulunuyor. O yüzden de burada yazılım işi belki Amerika'ya göre veya diğer eyaletlere göre yüksek kazançlarınız olmayabilir ama yine de kolayca iş bulabileceğiniz bir sektör olduğunu düşünüyorum. Buraya geldikten sonra hani ilk keşkelerimden birisidir. Keşke yazılım bilseydim de burada yazılım işi yapsaydım. Onun dışında bir sonraki meslek grubum tabii ki inşaat. Yani ben 2013'te Kanadalı turistlerle çalıştığımda bile orada bile inşaat sektöründen bahsediyorlardı. Yani burada bir gün yolda yürüseniz bile şehir içi şehir dışı fark etmez. Yani özellikle şehir içinde neredeyse 100 metrede bir bir inşaat var. Bu yol yapımı oluyor, bir gökdelen yapımı oluyor, bir site oluyor, bir villa oluyor, fark etmiyor. Sürekli her yerde inşaat var. Biliyorsunuz ki Vancouver ve Kanada sürekli göçmen alan bir yer ve yerleşim yeri olarak da sıkıntıları var. O yüzden de sürekli yeni yapılar oluyor. İnşaat işi özellikle Vancouver için en güzel iş seçeneklerinden birisi. Onun dışında bir sonraki sektör film sektörü. Buraya hatta North Hollywood diyorlar. Burada birçok film, dizi, Amerika'nın bile birçok filmi, dizisi burada çekiliyor. Bunların da tabii başlıca nedenleri var. Birincisi bizim için aslında kötü bir şey ama filmciler için iyi bir şey olan havanın bulutlu olması. Bulutlu olması ne demek? Işığın Patlamasını engelliyorsunuz. Hani bir nevi diffuser oluyor ve bu sayede de ekstra şeylerle uğraşmadan çok daha rahat film çekebiliyorsunuz. Ayrıca vergilendirme sistemi de Amerika'ya göre daha uygun olduğu için ve Los Angeles'la yani Hollywood'la aynı saat diliminde olduğu için burada gerçekten de film sektörü çok gelişmiş durumda. Filmcilikle uğraşan kişiler için gerçekten de cennet bir yer. Neredeyse bahsetmeye hiç gerek duymayacağım bir diğer sektör ise hizmet sektörü. Neredeyse her iki dükkanda bir eleman arıyoruz ilanı görmeniz çok mümkün. Hatta bazı kargo firmaların otobüslerinin üzerinde koskocaman yazdıklarını gördüm. İşe alıyoruz diye. Bazı Facebook grupları var Vancouver'daki işle alakalı. Hani bazen görüyorum orada birisi, örnek vereyim, ben yeni geldim diyor, iş arıyorum diyor. Altına 7-8 tane farklı birkaç saatte yorum yazıyor. İşte şu taşıma işine yardımcı lazım, temizlik işine yardımcı lazım vesaire diye. Tabii ki bir diğer konu da sağlık. Bu zaten genel olarak Kanada'da hani sağlıkçılara gerçekten de çok ihtiyaç var. O yüzden de sağlık sektörü de hiç bahsetmeye bile gerek yok. Vancouver'daki popüler olan iş olanaklarından kısaca bahsettikten sonra şimdi videonun ikinci kısmı, yani buradaki bazı meslekler hakkında direkt birinci kişilerle görüşeceğiz. Burada geldiğimden beri birçok farklı kişiyle tanıdım. Sağ olsun da beni kırmadılar. İlk sırada Kanada'ya geldiğimde ilk tanıştığım Rıdvan abi var. Karantinayı onun evinde kalmıştım. Kendisi burada uzun zamandır otobüs şoförlüğü yapıyor. Eğer ileride buraya gelmek isteyip de otobüs şoförlüğünü düşünen varsa kendisinin vereceği bilgiler çok yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi söz Rıdvan abide.
Merhabalar, benim adım Rıdvan. Bu videoyu Sefa arkadaşım benden rica etti hazırlamamı. Burada yapılan meslekleri tanıtan bir video hazırlayacağım dedi. O yüzden beni de davet etti. Ben de kabul ettim. Sağ olsun. Ben otobüs şoförüyüm TransLink'te yaklaşık 9 senedir. Bu şehir içerisinde gördüğünüz ulaşımda kullanılan büyük otobüsler ve küçük shuttle otobüslerin hepsi TransLink'e bağlı. Peki nasıl şoför olabilirsiniz? Öncelikle Class 5 Driver License'ınız olması lazım BC'de veya buna eşit denk bir ehliyetinizin olması lazım. Son 3 sene içerisinde fazla ceza yememiş olmanız iyi olur. Yani veya onun belli başlı şartları vardı. Yani TransLink'in web sitesinde bunlar yazar ama belli çok fazla ceza yiyen birisiyseniz maalesef sizi belli bir süre değerlendirmeye almıyorlar. Rezümenizi hazırlıyorsunuz, CV'nizi hazırlıyorsunuz, web sitesine giriyorsunuz. Oradan yolluyorsunuz başvurunuzu, açık olduğu zaman pozisyonlar ki sık sık şoför alımları oluyor ve seçilirseniz eğer sizi önce bir video teste çağırıyorlar. En azından benim zamanımda öyleydi ama büyük ihtimal her anda da öyledir. Video testte size yaklaşık 50 soruluk bir senaryo sorusu yönlendiriyorlar. Senaryoyu izliyorsunuz ve o durumda ne yapacağınızı size soruyorlar. A, B, C, D şıkları olarak veriyorlar size. Size uygun olan hangisi ise, en mantıklı gelen hangisi ise onu seçiyorsunuz. Zaten başvuranların en büyük eliminasyona uğradığı kısım da burası oluyor. %80'i zaten burada elenmiş oluyor genelde. Zor veya kolay demeyeceğim testi. Bu daha çok böyle insanın davranış analizini yapan bir test. Sizin bu mesleği yapıp yapamayacağınızı, aşağı yukarı uygun olup olmadığınızı en başta böyle karar veriyorlar.
Ve eliyorlar. Eğer testi geçtiyseniz sizi birebir yüz yüze mülakata çağırıyorlar. Yani iş görüşmesine. Orada 2-3 kişilik bir ekibin karşısında gidiyorsunuz, oturuyorsunuz. Size yeniden senaryo soruları soruyorlar. Şöyle şöyle olursa bu durumda ne yaparsınız? Yani bu sefer tabii seçenek yok. Bu sefer tamamen sizin kendi o anda düşünüp karar verdiğiniz cevap neyse o cevabı veriyorsunuz. Eğer uygunsa onunla geçiyorsunuz ve sizi training'e çağırıyorlar. Zaten bu işte önemli olan şey aslında sizin otobüs kullanıp kullanmamayı bilmeniz değil. Daha çok personal skills dedikleri, social skills dedikleri yetenekleriniz varsa bu önemli. Ani durumlarda, acil durumlarda ve insanlarla iletişimdeki yaşanacak problemli durumlarda sizin takılacağınız tavır sizin aslında bu işe girip giremeyeceğinizi belli ediyor. Onun dışarısında otobüs kullanmayı size öğretiyorlar. Hiçbir sorun yok. Hiç hayatınızda otobüsün başına geçmediyseniz bile direksiyon başına, size bunu 5-6 haftalık periyotta gayet iyi öğretiyorlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi peki bu işin avantajları nedir derseniz öncelikle ücretten bahsedelim. Training yaklaşık 25 civarından başlıyor, 25 dolar civarından başlıyor saatlik. Ve eğer trainingi bitirdikten sonra çalışmaya devam ederseniz 2 sene sonunda yaklaşık 35 dolar civarına saatliğine ücret alıyorsunuz. Ayrıca mesaide çalışma imkanınız çok var, mesai yapma imkanınız çok var. Ve aşırı derecede flexible saatleri var açıkçası. Belki ilk başlarda biraz zor olabilir bu flexibility'yi kullanmanız çünkü seniority çok önemli bu şirkette. Başlamaya çalıştığınız ilk gün şirketteki en junior insan olacaksınız. Ama her geçen gün seniority'niz artacağı için, yani kıdeminiz artacağı için daha fazla opsiyonlar size sunulacaktır çalışma saatleri bakımından. O yüzden hızlı bir süre içerisinde oldukça flexible çalışabilecek şartlara sahip olursunuz. Ve böylece de işinizi hayatınızın gidişatına göre ayarlama imkanına sahip olursunuz. Bu da bir güzellik. Ayrıyetten benefitler oldukça iyi. Sağlık sigortası, kapsamlı bir sağlık sigortası var. Ayrıyetten size ücretsiz tabii ki ulaşım imkanı veriliyor. Ayrıyetten eşinize veya varsa çocuğunuza da bir çocuğunuza ücretsiz ulaşım imkanı sağlanıyor. Yani Employee Campus Card veriliyor size. Peki bu işin dezavantajları nelerdir derseniz, öncelikle bu iş stresli bir iş. Çünkü otobüsünüzde can taşıyorsunuz. Onlar size emanet. Her zaman dikkatli ve focus olmak zorundasınız yola. En ufak bir hatada çok kötü sonuçlanabilecek şeylere neden olabilir. Ayrıyetten sağlık sorunlarına muktedir bir iş. Çünkü bütün gün oturuyorsunuz. İşte çalıştığınız sürece oturuyorsunuz yani. Ve bu hareketsiz yaşam uzun vadede sağlık sorunlarına neden olabiliyor. Diğer bir şey de stres unsuru da insan. <laughs> Yani bu kadar insanla muhatap olduğunuz yerde insanlardan kaynaklanan stres de kaçınılmaz oluyor. Çoğu insan oldukça iyi, çoğu insan oldukça iyi niyetli, hiçbir sorun olmayan insanlar ama bazen arada çok enteresan insanlara denk gelebiliyor yolcunuz olarak. Ve onları her şekilde mümkün olduğu kadar servisinizi yine de sunmak zorundasınız. Kimi geliyor sarhoşu biniyor, kimi geliyor agresif olan da biniyor, kimi gün geliyor kötü bir gün geçiren insan da otobüsünüze biniyor. Kimi gün geliyor homelessler, junkieler, uyuşturucu kullanmış insanlar, mental sorunu olan insanlar, yani bin bir çeşit insan gelip Otobüsünüze biniyor ve kimi zaman sorunsuz bir şekilde yolculuklarını yaparken kimi zaman da hiç aklınıza hayalinize gelmeyecek sorunlar çıkarabiliyor size. Ve bu durumlar bazen durumlarda da işte assault olma şansınız, ihtimaliniz var. Fiziksel saldırıya uğrama ihtimaliniz var. Üstünüze kahve, çay dökülme ihtimali var. Suratınıza, üstünüze tükürülme ihtimali var. Yani bu çeşit enteresan durumlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Bu da işin bir dezavantajı.
Rıdvan abiye buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi sırada Maya arkadaşım var. Kendisini YouTube sayesinde tanıdım. Kendisi burada bir otelde resepsiyon olarak çalışıyor. Bu meslek bana göre yazılım gibi uluslararası bir dili olduğu için farklı ülkelere gitseniz bile iş bulmanız bir nevi kolay bir meslek. Kendisi de yaklaşık sanırım benden bir ay sonra geldi ve çok hızlı bir şekilde bir tane otelde iş bulmuştu. Şimdi sözü kendisine bırakıyorum.
Merhabalar, iyi akşamlar herkese. Maya ben. Öncelikle Sefa sana teşekkür ederim bana da bu soruyu sorduğun için. Biraz kendimden bahsedeyim. Ben Haziran ayında Vancouver'a geldim. Study Permit'le buradayım ve bir diploma programında okuyorum. Ve bu diploma programı co-op'lu bir program. Bundan dolayı da çalışma iznim var. Ben otelciyim. Zaten otelcilik mezunuyum. Senelerdir de otellerde çalışıyorum. Ben aslında burada çok kolay iş buldum. Genel konuşamayacağım. İş bulmak burada kolay ya da zor diyemeyeceğim. Sonuçta herkesin kendi iş bulma sürecindeki şansı, kısmeti diyeyim. Ben yaklaşık 18. günümde karar verdim iş ilanlarına bakmaya. Ve Indeed ve LinkedIn'den başladım otelcilik ilanlarına. Hani o sırada sadece part-time çalışma iznim vardı. Benim de o yüzden opsiyonlarım açıkçası çok sınırlıydı. Sadece işte part-time ön büro çalışanı, resepsiyonist arayan otellere bak. Sadece bir tane beğendiğim çok merkezi işte bir otel oldu. Onun dışında ona hemen başvurdum. Hemen de ertesi gün beni mülakata çağırdılar ve hemen işe aldılar. Yani benim iş bulma sürecim bir gün sürdü açıkçası. Yani 19. günümde hemen işe girdim. Maaşlardan bahsedeyim. Otelcilik için konuşuyorum. O konuda bir bilgim var. Açıkçası saatlik ücretler 15 dolardan başlıyor, 25'e kadar gidiyor. Bu açıkçası çalıştığınız otelle alakalı bir şey. Çalıştığınız otelin kalitesine ve yıldızına göre değişiyor. Şanslıysanız tabii ki 20 üzeri alan gruptasınızdır. Hayat standartlarına gelecek olursak bence çalıştığınız sürece hiçbir zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum. En azından ben çalıştığımla çok rahat geçinebiliyorum. Yani bu tabii kişiden kişiye göre çok değişen bir şey. Sizin kişisel harcamalarınızla ilgili bir şey. Ama ben kazandığım parayla bütün harcamalarımı ödeyip üzerine bir de çok rahat gezebiliyorum.
Maya'ya da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi sırada danstan tanıdığım Beta var. Beta burada mimar olarak çalışıyor. Kendisinden de video rica ettiğimde beni kırmadı sağ olsun. Şimdi sözü Beta'ya bırakıyorum.
Hello everyone, my name is Beata Sakalauskaite. I'm from Lithuania originally, and I came to Vancouver 4 years ago. So I want to talk about architecture industry in Vancouver, in BC, and in general in Canada. I think it's really good industry to work with.
I feel the most work you could find in Vancouver and Toronto and the biggest cities because they build more, like there's more work needed to be done. But I know that there's many provinces that they are looking for architects, and not everybody wants to go to prairies or some other kinds. You can also go and discover, maybe it will be good opportunity to you if you don't like city life. So Vancouver in general is really good opportunity to work here because there's many, many construction companies, and also most of them, like I didn't hear that many of those closed. Like even on this pandemic times, we were working full speed and we never closed or we never like had days that we don't have work. So it's really good industry to work with. You not necessarily need to be like certified architect. You can just work as an architect or as technologist in your company. Another thing to think about, the salaries, I think it's around, then you just start, it's maybe from 40,000 till 65,000 a year. And I think top 10 starting architects, they can earn up to 65,000. But it's really encouraged to have your licensing if you want to work as an architect. I feel I work in two firms already, and I feel like once you have your license, you have more freedom and you have your own project. Another thing, if you want to find work in bigger firms, they all try to find people who has minimum 2-3 years experience working in Canada on the projects. That's I encounter in many of the cases, not necessarily. If you have your licensing from your country, you can come and transfer. There's a process to do that, but you can literally transfer your license and then just do some steps and then can be licensed here. You don't need to go to all the process. Another thing to think about is work-life balance. And I could tell you in Vancouver, I feel it's really good city to work because normally we have like from <laughs> 8 to 5, we work every day. And yeah, we work from 8 to 5, and then after you can do your own stuff, and there's many things to do in Vancouver, as you know, like mountains and water and everything. So I would say work and life balance is really good. Most of the people, they just go home after 5. Some people, we work longer, depends, like you have deadline, but it's not like nobody is going to force you to work more hours, and not necessarily people want to pay overtime. So it's like you really have good, decent salary, and also you have nice work balance. The advantage in architecture is that architect diploma is recognizable in most of the world. So there's not many problems. Like when I came to Vancouver 4 years ago, I just approved my diploma with Canadian Architectural Board, and that's it. And then later you You can go and apply to be member of Architecture Institute in British Columbia. And if you don't have your license from your country, you can start licensing process, which I'm doing, and this is my plan for my future. Like, I'm working towards my certification as an architect. I also last year, because of pandemic, I have a bit more time, so I did certification to be passive house designer, which in Europe is really well known and everybody have this knowledge about the passive house. And here's coming, so it's really good news because this is fresh things, like people start building it, but it's not really here yet. Like there's few buildings, but here and there, and from next year it's coming here. Like it's literally is written in building code, and new building code will be released in the end of this year. So a more energy efficient, more passive house and more stringent codes will help to build better, like better buildings and quality buildings. So I feel it's really good new country to work, especially if you want to work in construction or architectural industry. Thank you so much. So another really good tip is for you guys who wants to work in architecture, electrical, mechanical, like in general, construction industry, it's really good to be up to date with Revit. Revit is one program that is the most used right now. Some companies are working in ArchiCAD, like mostly European, like many people work in ArchiCAD, but in Canada, at least here in Vancouver, mostly it's Revit. So that will be great to have some courses or just like to work more on this program. Then it's easier to find a job than you do know Revit very well. And also don't be afraid of building codes and everything. Yes, it's quite different than in Europe, but there's really good BCIT courses. It's just a course that you can take and then you can know how that works, and then you work, you just up to date. Nobody expect you know about building code, then you are here newcomer. So don't worry about that. Yeah, that's my tip.
Beta'ya da tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi sırada Ardelis var. Ardelis de yine danstan tanıdığım bir arkadaşım. Kendisi burada memur olarak çalışıyor. Türkçe karşılığı mahkeme servislerinde çalışıyor. Kendisi video yerine bana açıklayıcı bir mail gönderdi. Ben bunu ya açıklamaya ekleyeceğim ya da eğer bu işle ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız size bu maili iletebilirim. Son olarak da sırada Deniz var. Yaklaşık bir aydır benim oda arkadaşım. Kendisi de neredeyse 2 aydır Kanada'da ve şu an kaliteli bir restoranda busser olarak çalışıyor. Yani komi olarak çalışıyor.
Şimdi sözü ona bırakıyorum.
Merhaba, ben Denizcan Karakuyu. Sefa'nın ev arkadaşıyım. Bu videoda çalıştığım yerle ilgili bilgi vereceğim. Çalıştığım yer Alberni Street'te. Global'ın bünyesinde bulunan restoranlardan biri. Orada busser olarak çalışıyorum. Busser ne? Busser komi. Komilik yapıyorum. Komi ne yapar? Masa temizler. Server'ın yapmadığı her şeyi yapar. Ben haftada yaklaşık olarak 3 gün çalışıyorum. Zaten aylık legal olarak 20 saat izin veriyor Kanada hükümeti, öğrenci olduğumuz için. Bu 20 saati genelde cuma, cumartesi, pazar bana shift ayarlıyorlar. 7'şer saat, 8'er saat değişiyor bu. Bazen 6 saat. Ama toplamda haftada 20 saati genelde buluyorum ya da 19-18 saatte kalıyor. Öğrenci olduğumuz için hani özellikle en yoğun zamanlarda çok fazla busser çalıştığından özellikle hafta sonu istiyorlar. Yani cuma, cumartesi, pazarım genelde gidiyor buraya. Saatlik ücret olarak 15 dolar küsür bir sabit ücret var. Bir de her gün o gün kazanılan paraya göre bir tip var. Bu tip kişiye özel değil, dağıtılıyor. Belli bir orana göre dağıtılıyor. Tiplerle beraber benim saatliğim yaklaşık 20 dolara geliyor. Hani 20 dolar, bazen 21, bazen 19 değişiyor. Kıyaslarsak diğer restoranlara göre biraz daha şanslıyım diyebilirim bu konuda. Biz aslında server yardımcısı olarak geçiyoruz. Server ne demek? Garson. Bu kadar. Garson. Gidip mutfaktan yemeği alıp masaya götüren kişi, aynı zamanda da sipariş alan kişi, müşteriyle güzel iletişim kuran kişi server. Serverlar çok fazla para kazanıyor. Çünkü onların dilleri çok iyi. Yemekleri biliyorlar, şarapları biliyorlar. Haklı bir sebebi var. Bunları ben bilmiyorum. Bunları busserlar bilmiyor. Çok doğal yani. Onların da saatliği çok çok fazla. Yani bilmiyorum, belki 40 dolar, belki 50 dolar saatlikleri var, belki daha fazla. Ama 30 doların altına kesinlikle düştüklerini sanmıyorum. Eğer İngilizceniz çok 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 kötüyse bulaşıkçılıktan başlıyorsunuz. Çünkü orada iletişime hiçbir şekilde ihtiyacınız olmuyor. Biraz daha iyiyse busser olarak başlıyorsunuz. Eğer İngilizceniz daha iyi olursa, yemek bilginizi, menü bilginizi geliştirirseniz, şarapları vesaire her şeyi, işte içinde gluten var mı, hangi yemeğin var, hangi yemeğin içinde yer fıstığı var vesaire, bunların hepsini öğrenirseniz, kendinizi iyi hissettiğiniz zaman restoranınıza, menajerinize diyebilirsiniz ki ben server olmak istiyorum, bir boşluk olduğu zaman beni düşünür müsünüz? O da eğer sizi yeterli görüyorsa sizi serverlık için training'e alabilir. Ama yeterli görmüyorsa biraz daha çalış, busser olarak biraz daha kendini geliştir diyebilir. Server olunabilir yani herkes server olabilir belli bir tecrübe edindikten sonra ama temel nokta İngilizce. Müşteriyle güzel iletişim kuramadıktan sonra, yemekleri güzel anlatamadıktan sonra, güzel tavsiyeler veremedikten sonra yani restorana hiçbir katkınız olmaz. Dolayısıyla İngilizce ve yemek bilgisi en önemlisi. Yani server olabilirsiniz, oradan menajerliğe yükselebilirsiniz. Yani bu işin sonu yok. Hani her türlü yükselebilirsiniz. Hatta belki şirket için ya da restoran için önemli, çok önemli bir yere sahip olursanız da size sponsor olabilirler.
Ve Kanada'da daha uzun süre istediğiniz kadar yaşayabilirsiniz bu şekilde. Eğer karşılaştıracak olursam busserlık yaparken insanlarla iletişimde çok mutluyum. Çünkü insanlar çok çok kibarlar. Müşteriler de çok kibar. Çalıştığım diğer busserlar, diğer serverlarda menajerlerim de çok kibar. İstediğim her şeyi onlara söyleyebiliyorum. Bir rahatsızlığım olduğu zaman dile getirebiliyorum. Bir hata yaptığım zaman bana sert bir üslupta hiçbir şekilde davranmıyorlar. Hiçbir şekilde sert bir üslupla konuşmuyorlar. Tam tersi daha destekleyici, daha öğretici konuşuyorlar. Yani ben ülkemde çok fazla tecrübem yok hizmet sektöründe. İlk defa burada adam akıllı çalışıyorum. Ve gerçekten benim için biraz korktuğum bir şeydi. Hani üstlerimden bana karşı sert bir üslupla konuşmaları. Korktuğum bir şeydi ama bununla karşılaşmadım. O yüzden çok mutluyum yani şanslı hissediyorum kendimi ve genel olarak Kanada genelinde de insanların böyle birbirine karşı kibar olduğunu da söyleyebilirim. Dediğim gibi müşteriler de kibar. Çalıştığınız yerin lüks olması ile doğru orantılı. Yani gelen müşterilerin size kibar davranması ya da kaba davranması ama genel olarak insanlar kibar diyebilirim Kanada'da. Buraya öğrenci olarak geldiğiniz zaman fazla seçeneğiniz olmuyor. Ne olabilir? Garson olabilirsiniz, busser, restoranlarda çalışabilirsiniz, hizmet sektörü yani, kurye olabilirsiniz. Dolayısıyla çok fazla seçenek yok. Busser olarak kendimi geçindirebilir miyim? Evet, geçindirebilirim ama ucu ucuna geçindirebilirim. Kenara bir para atamam çünkü 20 saat iznimiz var. Ama bu yaklaşık olarak hizmet sektöründeki her iş için geçerli. Yani 15-20 dolar saatlik ücretler para biriktirmek için yeterli değil. Vancouver özelinde söylüyorum. Çünkü Vancouver pahalı bir şehir. Diğer işlerden bunu daha daha avantajlı olarak görüyorum. Çünkü mesela örneğin kuryelikte çok sosyal değilsiniz. İnsanlarla çok iletişiminiz yok ama restoranda sürekli bir iletişim halindesiniz. Sürekli İngilizceniz gelişiyor, İngilizce duyuyorsunuz ve çok fazla ana dili İngilizce olan insanla muhatap oluyorsunuz. Çünkü sokakta çok karşınıza çıkmıyor ya da okulda çok karşınıza çıkmıyor bu tarz insanlar. Çünkü okula gittiğiniz zaman Brezilyalı, İspanyol, Çinli, Tayvanlı, dolayısıyla kimsenin ana dili İngilizce değil. Ama restoranda müşterilerle ya da menajerlerle sürekli ana dili İngilizce olan insanlarla iletişim kurduğunuz için daha iyi, daha çok geliştiriyor diyebilirim her anlamda. Ve insan tanıyorsunuz orada, network yapıyorsunuz. Bence bu da çok kıymetli. Yani benim bu restoranda birçok arkadaşım oldu ve onlarla dışarı aktivitelere gidebiliyoruz. Benim için okul dışında sosyalleşebileceğim farklı bir yer olmuş oldu aslında. Hani çalıştığım yerin dışında. Ayrıca staff meal dediğimiz şey de var. Yani restoranda çalışmanın bir avantajı da o. Hani bir öğününüzü aslında oradan kurtarmış oluyorsunuz. Hem de güzel bir şekilde kurtarmış oluyorsunuz. Evde yemek yapmakla ya da alışveriş masrafından bir öğün düşmüş oluyorsunuz. Bence bu da bunun güzel bir avantajı. Avantajlarına ek olarak bence kapalı alanda çalışmak çok daha avantajlı. Çünkü burada sürekli yağmur yağıyor. Haftada 7 günün en az 5 günü yağmur yağıyor. Dolayısıyla üşüyüp hasta olabilirsiniz.
Restoranda böyle bir ihtimal yok en azından. Bir de restoranda çalışmak, hizmet sektöründe çalışmak ileride PR için bir avantaj olacağını düşünüyorum. Dezavantajlarına gelecek olursak, yani arkadaşlarımızın plan yaptığı cuma cumartesi akşam dışarı çıktığı, bir yerlere gittiği zamanlarda ben çalışıyor oluyorum. Dolayısıyla bu bir de dezavantaj. Cuma, cumartesi, pazar. Onun dışında sürekli ayaktayız. Kolay, yani dinlenecek vaktimiz olmuyor. Çünkü yoğun oluyor. Gece geç saatte dönebiliyoruz. Bazen 12.30 gece 1'de eve dönüyoruz kapanışı yaptıktan sonra. Bu da bir dezavantaj sayılabilir. Son olarak da ben şu an bir deniz ürünleri restoranında çalışıyorum. Deniz ürünlerine odaklanan bir restoran olduğu için yeni yeni yemekler öğreniyorum ve bu belki ileride restoran sektöründe çalışmaya devam edersem bu benim kariyerime de çok bir avantaj sağlayacak. Belki daha üst seviye restoranlarda çalışabileceğim. Belki server olabileceğim. Belki de ileride menajer olabilirim. Bu olasılıklara da kapı açmış oluyor aslında restoranda çalışmak. Son olarak da bana bu fırsatı verdiği için Sefa'ya teşekkür ederim. Kendimce tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Burada çok uzun süredir çalışmıyorum ama yine de bildiklerimi kendimce aktarmaya çalıştım. Eğer kafanıza takılan bir soru olursa yorumlara yazın. Bir şekilde cevap veririz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Son olarak da Deniz'e de teşekkür ediyorum. Biliyorum uzun olmuş olabilir video. Buradaki amacım bir nevi buraya gelmeyi düşünen veya burada yaşayan kişiler için bu konuda bir kütüphane oluşturmak. Bazı meslekler hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu video bir seri olacak. İleride farklı mesleklerde çalışan kişilerden de videolar isteyeceğim. Hatta istediğiniz bir meslek varsa yoruma yazarsanız ben de o meslekte çalışan bir kişiyle iletişime geçer. Ondan da bir video isterim. Şimdilik bu kadar. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.